Hello everybody. Where are you? Now you're in the speaking lesson class again. Yes, now we are in the third lesson today. Evet, merhaba herkese yeniden. Neredeyiz şu an? Şu anda yeniden konuşma dersleri sınıfının içindeyiz ve üçüncü derse başlamak üzereyiz. Yes, now we read the sentences. Study, repeat, speak. You can. Evet, şimdi gelelim bugünkü sloganımıza. Nedir? Çalış, tekrar et, konuş. Yapabilirsin. Evet, gelelim üçüncü dersimize. Üçüncü dersimize gelirken şimdi ben bunun ilk kısmını yazdım. Artık biraz daha büyük yazacağım. İkinci kısmını yeniden beraber sizlerle yazacağız. Evet, third lesson İngilizce'de üçüncü ders demek. Third lesson. Bugünkü dersimizde yine klasik on adet soru ve cevap yapacağız. Evet, birinci sorumuz gelsin. Where do you live? Where do you live sorusu nerede yaşıyorsun demek. Where do you live? Eğer yurt dışındaysanız ve yabancı biri size bunu soruyorsa anlayın ki ülkenizi soruyordur. Hemen yapıştıracağınız cevap, söyleyeceğiniz cevap ülkeniz olacaktır. I live in Turkey. Eğer Türkiye içinde bir yabancı ile tanıştıysanız ve size soruyorsa nerede olduğunuzu, nerede yaşadığınızı, siz bu sefer yaşadığınız şehri söyleyeceksinizdir. Mesela atıyorum Antalya'da veya Ankara'da veya Trabzon'da bir yabancı ile tanıştınız. Size soruyor where do you live? Sizin zaten Türk olduğunuzu biliyor, konuşmuşsunuz. Siz de ne diyeceksiniz? I live in Istanbul. Tabii İstanbul'da yaşıyorsanız. Peki yine bir yabancı ile tanıştınız. Nerede? İstanbul'da bir kafede bir yabancı ile oturdunuz, tanıştınız veya sokakta. Sizin zaten İstanbul'da yaşadığınız belli, orada çalıştığınız da belli. Bu sefer size neyi soruyordur? Size yaşadığınız ilçeyi soruyor demektir. O zaman cevabımız I live in Çekmeköy. E tabii bunların haricinde direkt yaşadığınız ili, yaşadığınız ülkeyi de sorabilir. Siz ona göre zaten karşı tarafın üslubundan bunu anlayabilirsiniz. Okuyalım. Where do you live? I live in Turkey. I live in Istanbul. I live in Çekmeköy. Evet, sakın live live demeyin çocuklar. Live yaşamak, live canlı anlamına geliyor. İkisi de aynı yazılıyor, okunuşları farklı. Eğer where do you live derseniz sen nerede canlı anlamında gibi saçma bir şey geliyor karşımıza. Evet, şimdi gelelim what is your address'a. Evet, bu da bizim İngilizce'de çok yaptığımız yanlışlardan biri. Adresimizi söyleyemiyoruz. Bir kere mahalleyi bilmiyoruz. Caddeyi bilmiyoruz, sokağı bilmiyoruz. Bunları bilmediğimizden dolayı adres söyleyemiyoruz. Ben şimdi oraya ortada bir adres yazdım. O adresten gideceğiz. Evet, okuyalım. What's your address? Dikkat edeceğimiz husus şu adresi yazarken iki D ve iki S ile yazıldığını unutmayalım. My address is dedikten sonra neighborhood'umuz mahalle demek. Ne demekmiş? Mahalle.
Balcı Avenue. Avenue demek cadde demek. Tabii street de cadde demek deniliyor ama genellikle avenue olarak kullanılıyor. Çünkü bu sefer sokağı neyle söyleyeceksin? İşte o zaman da o gariplik çıkıyor karşımıza. Sokakta bir street'i kullanıyoruz. Ortaklar Street diye devam ediyor. Eğer bir apartman dairesinde oturuyorsanız number herhangi bir rakam slash yine herhangi bir rakam diyorsunuz. Sonra oturduğunuz ilçeyi, ondan sonra da oturduğunuz şehri yazıyorsunuz. Şimdi burada bir okuyalım. My address is Fikirtepe Neighborhood. Balcı Avenue. Evet, bunu Avenue falan okumayın. Avenue diye okuyalım. Ortaklar Street. Number one hundred eighty-five slash five. Sarıyer, İstanbul diyelim. Evet, tabii bu adres tamamıyla atmasyondur. Siz de kendi adresinize göre bu soruyu yapabilirsiniz. Bir daha söylüyorum. Adres önemli. Adreste belki caddeniz yoktur. Olmayabilir. Ama genellikle bir mahalleniz illaki olacaktır. O mahalleyi bileceksiniz. Ee, sokak olmayabilir. Direkt cadde üzerinde oturabilirsiniz. O da olmayabilir. Rakamlarda ise bir apartman dairesi değil. Normal bir kendi müstakil evde oturuyorsanız sadece bir numara gelecektir. Number diyorsunuz, bırakıyorsunuz. Sonra da ilçenizi ve şehrinizi söylüyorsunuz. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Which sports are you interested in? Hangi sporlara ilgi duyuyorsun? Evet. Are you interested in'i I am interested in diye cevaplayacağız. Çünkü are you sen soru halinde. Sana sorduğu için I am diye cevaplayacaksın. Yani I'm interested in diyeceksiniz. I'm interested in basketball, swimming, archery, wrestling, golf, et cetera. et cetera devam eden anlamına geliyor. Evet, nelere ilgiliymişiz bakalım. Basketbola, yüzmeye, okçuluğa, güreşe ve golfe. Tabii ben bunları öylesine birkaç tane yazdım. Siz voleybol ekleyebilirsiniz, futbol ekleyebilirsiniz, birçok şey ekleyebilirsiniz. Kendinize göre sözlükten bakıp değiştirebilirsiniz. Bir kere daha okuyalım. Which sports are you interested in? I'm interested in basketball, swimming, archery, wrestling, golf. Evet, dördüncü sorumuza gelelim. How many languages can you speak? Evet, how many languages can you speak? Biraz anlamış olabilirsiniz. Kaç dil konuşabiliyorsun? Can yapabilmek, edebilmek yeteneklerde kullanılıyor. Kaç dil konuşabiliyorsunuz? Tabii ki hepimiz hemen iki dil konuşabiliyoruz diyebiliriz, değil mi? İngilizce ve Türkçe. I can speak two languages. Evet, I can speak two languages. İki dil konuşabilirim. Turkish, Turkish and a little bit English. Türkçe ve birazcık İngilizce. Şimdi gidip de tak diye İngilizce konuşabilirim demeyin. Zaten İngilizce öğreniyoruz. Onun için ne diyelim?
Doğruları söyleyelim. I can speak two languages. Tabii İngilizce öğrenenler için konuşuyorum. Turkish and a little bit English. A little bit ne demekmiş? Birazcık. Birazcık da İngilizce konuşabiliyorum. Evet, third lesson'ımızın beşinci sorusundan şimdi devam ediyoruz. Evet, third lesson'ın beşinci sorusu gelsin bakalım. Beşinci sorumuzda da sizlere yine yetenekle alakalı bir şey soracağım. Can you drive a car? Can you drive a car? Ne demek bu? Araba kullanabiliyor musun demek. Evet. Drive, sürmek, kullanmak. Araba kullanabiliyor musun? Dikkat ederseniz İngilizce'de bir daha üzerine bastırarak gidiyorum. Fiiller özneden sonra gelmekte. Bizde ise fiil en sonda gelmekte. Bak, araba kullanabiliyor musun? En sona atıyoruz biz fiili. Yabancılarda öyle değil. Şimdi buna iki türlü cevap verebiliriz. Ne diyebiliriz? Yes, I can drive a car. Yes, I can drive a car. Ya da no, hayır. Yapamayacağın bir şeyde, yeteneğinin olmadığı bir şeyde can't getiriyorsun. Can'in olumsuz yapısı. No, I can't drive a car. Evet, biz bunu ilerleyen can derslerinde, yani can'le alakalı speaking yaptığımızda zaten üzerinde çokça geçeceğiz. Şimdi gelelim bir diğer soruya. Bu sorumuzda ise günde kaç kez yemek yediğinizi soracağız. Şimdi kaç kez kelimesi how many times demek. Kaç defa? How many times? Evet, yazıyoruz. How many times do you eat a day? Do you eat a day? Evet, günde kaç kere yemek yiyorsun? Bu sorumuza nasıl cevap verebiliriz? Mesela iki kere yiyorum diyebilirsin. Burada hemen yazalım onu o zaman. I, şimdi kim yiyor? Ben yiyorum. O zaman I başa geliyor. Hemen fiili getiriyoruz demiştik özneden sonra. I eat. Şimdi kaç kere yiyorsun? Üç kere diyelim, klasik yazalım. Üç, three demek. Three. Defa da kere de times demek. I eat three times a day. Evet, günde üç kez yemek yiyorum. Peki günde üç kez yemek yiyorum değil de iki kez yemek yiyorum deseydik, iki kezi de hem burada bir görmüş olalım. I eat twice a day. Günde iki kez yemek yiyorum. Ha, oburlar ne diyebilir? İşte ben mesela çok yiyorum. Günde beş kez yemek yiyorum. I eat five times a day. Tabii bunlar ara öğün gibi olabilir ama hani ana öğün olarak beş altı kez de yemek tabii çok çılgınca bir şey. Evet, devam edelim diğer sorumuza. How many times'la devam edelim. Yani bu kalıbı biraz daha kafamıza sokalım. How many times ne demekmiş? Kaç kez, kaç defa. How many, how many times. Do you brush your teeth? How many times do you brush your teeth?
Do you brush your teeth? Kaç defa dişlerini fırçalarsın? Hmm. Şimdi ben yine başlıyorsun. Fırçalamayı hemen, yani fiili başa alıyorsunuz. I brush my teeth. Evet, bunu yazdık. Şimdi kaç defa fırçaladığını söylüyorsunuz. İki defa dediğimizde zaten bakın yukarıda gördük biraz önce neydi? Twice a day. Günde iki kez dişlerimi fırçalıyorum. Evet, günde iki kez dişlerimi fırçalarım. Peki bunu twice yerine günde bir kez deseydik nasıl diyecektik? Hemen söyleyin. I brush my teeth bir kez. Bu da İngilizce'de once demek. Once a day. Evet, ne kadar ilginç değil mi? Yani birinci, ikinci, üçüncü, first, second, third. Bir kez, iki kez, üç kez, once, twice, three times, bir, iki, üç, one, two, three. Yani bir üçü bile kaç defa farklı şekillerde görebiliyoruz, karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Şimdi bir sonraki derse, pardon soruya gelelim. What size do you wear? Hmm, evet. What size do you wear? Şimdi size'ın ne olduğunu belki kıyafet dükkanlarında görmüşsünüzdür. İşte X large size, medium size, bu tarz şeyler var. Şimdi bunlarda size'ın beden olduğunu anlıyoruz. Wear da giymek. Ne beden giyiyorsun diyor sana. Hangi beden, ne beden giyiyorsun diyor. Burada ne yazabiliriz? İşte X large, large, medium, small. Evet, dört tane ana beden. X X large olabilir, daha da thin olabilir, yani small'un da küçüğü olabilir falan filan. Şimdi biz burada klasik olarak, şimdi giyen kim? Ben. Fiilimiz ne? Wear. Bak fiili yine başa aldık, unutmayın. Konuşurken İngilizce'de fiil başta. I wear X large size. Evet, siz burayı değiştirebilirsiniz kendinize göre. Gelelim dokuzuncu soruya. Evet, dokuzuncu sorumuzda ise we are coming to the ninth question. Şimdi dokuzuncu soruya geldik. dokuzuncu sorumuzda yine farklı bir soru örneği göreceğiz. Ee, bu sefer göreceğimiz soru örneği genellikle klasik olarak sorulan sorulardan. Do you have a computer? Evet. Ne demek computer? Bilgisayar. Bilgisayarın var mı? Evet, bilgisayarın varsa evet, yoksa da hayırlı cevap vereceksiniz. Yes, no. Yes, I, no, I. Şimdi var demek sahip olmak anlamı, var anlamına geliyor aynı zamanda. Yes, I have a computer. Evet, bilgisayarım var. No, I don't have a computer. Evet, geniş zamanda don't olumsuzluk ekiyle bunun yapıldığını görüyoruz. Tabii siz bu grammar'a takılmayın. Siz sadece soru cevapları vermeye çalışın. Bunlar zaten kafanıza girecek. Evet, günün son sorusuyla devam ediyoruz. Bu da size birazcık uzun gibi gelebilir ama e, burada bunu kısaca anlatmak istiyorum.
Have you ever been abroad? Evet, klasik sorulardan biridir. Benim de öğrencilerime yıllarca en çok sorduğum sorulardandır bu. Have you ever been abroad? Have you ever kalıbı hayatında hiç demek. Unutma. Have you ever bir kalıptır. Çok çıkacak karşınıza. Abroad yurt dışı. Been'de bulunmak. Yani yurt dışında hiç bulundun mu? Hiç yurt dışına çıktın mı anlamına geliyor. Önce bunu no ile cevaplayalım. Kısa olsun hemen. No, I have. Şimdi ever'ın cevabı eğer hayırsa never'dır. No, I have never been abroad. Bakın, ever'ın cevabı hayır da never'dır dedik. Gelelim şimdi yes'e. Yes, I have been. Evet, bulunduğum yurt dışında. Nereye gittiniz mesela? Onları yazalım. İşte atıyorum Norway. Atıyorum Denmark. Atıyorum Saudi Arabia. Devam ediyorum. Japan. Bir tane de Bolivya. Güney Amerika'dan bir ülke yazalım. Evet, görüyorsunuz. Bunları da bu şekilde yapıyoruz. Have you ever been abroad? Şimdi gelelim bunları çok kısa okuyalım ve ondan sonra bugünkü dersimizi sonlandıralım. Şimdi öncelikle hemen buradan başlayalım birinci sorudan. Where do you live? I live in Turkey. I live in Istanbul. I live in Çekmeköy. What's your address? My address is Fikirtepe Neighborhood, Balcı Avenue, Ortaklar Street, number one hundred eighty-five slash five, Sarıyer, Istanbul. Which sports are you interested in? I'm interested in basketball, swimming, archery, wrestling, golf. How many languages can you speak? I can speak two languages, Turkish and a little bit English. Can you drive a car? Yes, I can drive a car. No, I can't drive a car. How many times do you eat a day? I eat three times a day. I eat twice a day. How many times do you brush your teeth? I brush my teeth. I brush my teeth twice a day. I brush my teeth once a day. What size do you wear? X large, large, medium, small. I wear X large size. Do you have a computer? Yes, I have a computer. No, I don't have a computer. Have you ever been abroad? No, I have never been abroad. Yes, I have been to Norway, Denmark, Saudi Arabia, Japan, Bolivia. See you in the fourth lesson. Dördüncü derste görüşmek üzere. Dediğim gibi defterlerinize bunları geçiriyorsunuz, kaydediyorsunuz ve aynı zamanda da kendinize göre bu cevapları yazmaya çalışıyorsunuz.